Değerli izleyenler, Reis Tarım'ın sunduğu Kayseri Tarım Hayvancılık Fuarı'nda bu seferki stand ziyaretimiz Lifos Organik Toprak Düzenleyici ve Sevim Yılmaz yanımızda. Sevim Hanım, hoş geldiniz canlı yayınımıza efendim.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Kayseri'ye.
Çok teşekkür ediyoruz. Lifos Leonardit olarak, Lifos Toprak Düzenleyici olarak çalışmalarınız nasıl gidiyor? Sizleri dinleyelim öncelikle efendim.
Valla Leonardit olarak, Lifos Leonardit olarak çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Her geçen gün müşteri memnuniyetiyle birlikte müşteri portföyümüz artıyor. Bu müşteri olarak görmüyoruz biz bile. Türk toprağında iyileştirme alanı büyüyor diye düşünüyoruz.
Evet, Leonardit'in toprak iyileştirme anlamındaki özellikler nelerdir? Nasıl bir katkı veriyor ki toprak düzenleniyor, verilen gübreler alınabilir hale geliyor efendim?
Şimdi Türkiye toprakları hepimizin bildiği şekilde topraklar hasta, verim düşük. Burada aktif ve tescil ve lisanslı aktif bir Leonardit, yani Lifos olarak topraktaki besin elementlerini, bitkinin alamadığı besin elementlerini toprağı çözerek bitkinin alımını sağlıyor. Dolayısıyla kök rahatlayan, ağaç grubunda mesela kökü rahatlayan bir bitki dolayısıyla ne yapıyor? Verim artışı olarak bize dönüş yapıyor. Bir diğer taraftan toprağı onarıyoruz. Bir diğer taraftan üründe verim artışı alıyoruz. Raf ömrü uzunluğu sağlıyor.
Evet Sevim Hanım, yıllarca hani iyi firmalar tenzih ederim ama kömür tozunu Leonardit diye sattılar, şişelere doldurdular. İyi bir Leonardit'i üretici nasıl anlayabilir? Neye dikkat etmeli efendim?
Şimdi öncelikle tescil ve lisanslı olması gerekiyor ürünün. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan tescil ve lisanslı. Bunu mutlaka müşterilerimiz, çiftçimiz, üreticimiz buna mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Leonardit'te öncelikle sorması gerektiği şey tescil ve lisanslı olup olmadığı. Üründe zaten Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı prosesine uygun bir üründe çuval üzerinde her şey beyan edilmiş oluyor. O yüzden çuval üzerinde mutlaka tescil ve lisansı görmeleri gerekiyor ve çuval üzerinde beyan edilen oranların içeriğiyle aynı olması gerekiyor.
Evet, Hüseyin Uğur Bey'e de nasıl kullanacağımızı soralım. Programımıza öncelikle hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Kayseri'de bir programdayız şu anda standımızda. Çiftçimize yarar sağlamak adına Leonardit'i nasıl kullanacağız? Leonardit ve hümik asit, yani ana ham maddesi hümik asitinde Leonardit'tir zaten.
Bitki şekline göre, ekim yaptığımız ürüne göre kullanım şekilleri var. Onları internet üzerinde ve web sayfalarında zaten yayınlıyoruz ama kısa bir bilgi olarak ağaç olarak bahsedeyim mesela. Atıyorum ceviz ağacı. Taç iz düşümü dediğimiz ağaç yaşına birer kilo olmak kaydıyla uygulama yapıp çapalıyoruz ve sulama sistemine geçip suluyoruz. Ve bitkide gerçekten bir form değişikliği, meyvede ona keza bir form değişikliği, kalite, raf ömrünün uzaması gibi etkenleri görebiliyoruz hemen direkt. Yani çok kısa bir süre içerisinde.
Bu kullanılacak miktar ürünlere göre değişiyor mu efendim?
Tabii ki illaki değişir. Toprağın yapısına bağlı özellikle. Genel olarak Türkiye topraklarını biliyoruz. Organik maddemiz çok düşük. İlk etap için mesela biz kendimiz Lifos Leonardit olarak bir ürünümüzü tavsiye ederken diyoruz ki bu sene 150 kilo kullanın dekara, seneye 75 kilo kullanın diyoruz. Ne yapıyoruz burada? Çiftçinin önümüzdeki sene giderini de aşağı çekmiş oluyoruz ve girdisini çoğaltmış oluyoruz. Dolayısıyla çiftçiye de ek bir ilave gelir sağlamış oluyoruz aynı zamanda. Hem toprağımızı düzeltiyoruz, hem bitkimiz güzel oluyor, hem de cebimize katkı sağlamış oluyoruz.
Evet, özellikle gübre maliyetlerinin arttığı bir ortamda çok güzel bir çözüm önerisiyle üreticimize hizmet ediyorsunuz.
Evet, evet. Hı hı.
Evet. Tabii bu noktada yeniden bir toprak analizinin altını çizmemiz gerekiyor mu efendim? Önemli bir konu. Bu konuda düşüncelerinizi alalım.
Kesinlikle bakın biz hakikaten markamız Lifos Leonardit olarak söylüyoruz. Bizim üreticiden ilk isteğimiz bu. Bir kere bir toprak analizi yaptıralım. Çünkü toprakların ne olduğu malum, açık biliyoruz ama biz Türkiye genelinde bunu zaten karış karış yaptırdık, kendimiz biliyoruz. Ama çiftçimiz de bilsin. Bilsin ki dişim ağrıyor, karnım ağrıyor, başım ağrıyor. Ne kullanması gerekiyor? Doğru ürün kullanmak her zaman için. Baş ağrısına mide ilacı veremezsiniz. Yani bu onun gibi düşünelim. Doğru analiz her zaman bizi aynı giderimizi azaltır.
Yani toprağın bir canlı olduğunu unutmayalım. Nasıl canımıza kendimize bakıyoruz.
Kesinlikle. Aynen, aynen. İnsan sağlığı gibi. İnsan sağlığı gibi düşüneceğiz. Kendimize nasıl bakıyorsak toprağımıza öyle bakacağız ki biz nasıl bir 10 sene daha yaşarız derdindeysek toprağımız da bir 50 sene, 100 sene yaşasın, torunlarımıza, çocuklarımıza bir şeyler kalsın.
Evet, teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey. Son olarak Sevim Hanım, üreticimiz sizlere nerelerde ulaşabiliyor? Bayilik çalışmalarınız nasıl gidiyor? Onları da alalım efendim.
Şimdi biz üretim tesisimiz Kayseri'de. Kendimize ait ocağımız. Maalesef az önce de bahsettiğimiz gibi bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Kömür tozu, kil, kireç kesinlikle Leonardit değildir. Leonardit'te olması gereken oranlar 60 ve üzeridir.
Üretici bize nasıl ulaşıyor? Bir bayilik sistemiyle çalışıyoruz bölgesel olarak. Bayimiz olmayan bölgelerde de bayimizle aynı fiyatta merkezden ulaşımı sağlıyoruz. Hani üretici bize de ulaşsa, bayimizden de ürünümüzü satın almış olsa her yerden fiyatlarımız aynı. <laughs> Yok yok. Bu şekilde.
Evet, bu da önemli bir unsur. Fiyat istikrarı üreticimiz anlamında.
Fiyat kesinlikle bayimizde de merkezde de fiyatlarımız nereden ulaşırsa ulaşsın müşteri aynı fiyattan veriyoruz.
Evet, fuar beklentilerimiz nasıl?
Vallahi şimdilik iyi gidiyor. Böyle devam ederse memnunuz, güzel.
İnşallah başarılı bir fuar geçirmenizi diliyoruz. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Üretici için hayırlısı olsun. Türk tarımı için, toprak için amaç hep aynı.
Evet.
Böyle.
Çok sağ olun. Kolay gelsin efendim. Hüseyin Bey teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin size de.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Hüseyin Uğur ve Sevim Yılmaz hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz.